Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Piggy oynuyoruz. Çok hızlı bir iş yaptım. Karnede arkadaşlar siz nasılsınız? Karneler nasıl? Dersler nasıl? Hazırsanız başlıyoruz. Arkadaşlar bu tam 7. video. Yani sıkıldım da sıkılmadım o kadar yani. Roblox benim en sevdiğim oyun. Da Piggy çok zor ya. Tam işin anahtar şurada. Tamam sıkıştı o inşallah. Ya ben böyle Piggy'nin var ya. Arkadaşlar vallahi 7. video. Bir şey almayacağım artık, hiçbir şey almayacağım. Aşağı. <coughs> What? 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 What dedim? Oh arkadaşlar <laughs> çok yoruldum. Vallahi çok zor. Piggy bayağı bir zor. Tek olunca daha da zor oluyor. Aç şurayı, aç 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 aç. Hiçbir şey yok ya. Semedo. Ne yapacağım? Yine yukarı çıkacağım. Benim mi lan peki? Aşağı atlasana ya. İşte. Ya oğlum çok zor ya. Yeter lan yeter. Kapıyı kapattım güzel. Tamam bu yavaşlattı onu. Ben böyle kafayı ya. Niye aşağıya açmadım da ben boş boş gezmiyorum ki acaba? Yani acaba. Bir şey turuncu anahtar var. Çekiç. Ya niye her şey var? Tamam bu video 5 dakika biter inşallah. Koş. Semedo. Açılmıyor. Ölmek ister. Affet bu gece ölmek. Tek de olursa çok güzel olur. Hay ben böyle oyunun. Zaten ben nasıl oraya çıktım bilmiyorum. Kesin burada hep dolanacağım ya. Aa açıldı tek de. Müthiş ama müthiş.
Ya kapı kapanmadı ya. Niye burada kapı yok mesela? Ve açtık. Turuncu anahtarı aldım ben. Turuncu anahtarla aşağıya açacağız. Aşağıda ne çıkarsa. Gel buraya Piggy. Kapıları örterek kaç. Kapıları örterek kaç. Kapıları örterek kaç. Aç. Çekici alacağım. En önemlisi çekici almak. Şimdi yukarıdan da İngiliz anahtarı alınca sadece beyaz anahtarı kalıyor. Onlar da çarkları olunca alıyor. Oğlum çok zor. Ya gelsene ya. Ha, geliyor. Gel bakayım bize. Şurayı açmak zorundayım. Koş koş koş, hızlı olmam lazım. Aha yeşil çark da şurada. Tamam. Geliyor yine baş belası. Yeşil çark orada, sadece mavi çark kalıyor. Ama ilk önce kapıyı açalım da yani. Ya yeter ya. Ya gel şuraya Allah rızası için. Temedu. Aç. Yukarı çıkıyorum. Bu video ölmezsen biter yani. Ölmezsen biter. İngiliz anahtarı değil mi? Evet. Yeah. Gel şimdi sen gel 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 sen gel gel sen de işimiz var gel. Şimdi ilk önce nereye insem acaba? Vallahi en yakın orası olduğu için ben ilk ya Piggy hangi oraya geliyorsun ya? Ya of ya. Buradaki kapı ne alaka acaba? Acaba, acaba, acaba. Piggy buradan çıkmadıysa yuh ama. Tamam. Şimdi oradan gidiyoruz. Ben direkt full hıza bastım yani. 7. video olduğu için ezberleyeceğim muhtemelen yani. 3 yıldır çekiyorum. Yok burada, tamam. Ben de şurada. 3 dakika kaldı.
Evet, son bir tane kaldı arkadaşlar. O bir taneyi de yani bitene kadar bulamayız ki. Kesin bulamayacağız. Aa, önüme geldi. Evet arkadaşlar, sonunda bitti be. O video çok kısa oldu. Asıl çalıştırmak istemiyorum. Bu ne ya? Evet, kaçtık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atmayı, bu videoya bol bol like atın. Hoşçakalın. Bay bay.